Merhaba değerli işletme sahipleri. Şimdi Ocak ayını bitirdik. Bu ay biliyorum ki tüm firmalarda maaş <laughs> ayarlamalarının yapıldığı, maaş düzenlemelerinin yapıldığı, performansların da dikkate alınarak maaş artışlarının yapıldığı bir ay oldu. Henüz daha belki yapmadınız ya da yapmak üzeresiniz maaş düzenlemelerini, artışlarını. Özellikle birkaç konuya dikkati çekmek isterim. Çünkü bu konuyu aslında bu kadar önemli bir fırsat diye de düşünüyorum ben. Farklı uygulayan birçok işletmenin olduğunu biliyorum. Öncelikle şunu söylemek isterim. Maaşlar bankada öğrenilmez. Banka hesabında öğrenilmez. Diğer bir konu gene maaş bilgisi, yeni maaş bilgisi bir maille ya da zarf içerisinde bir kağıtla masasına bırakılarak bu bilgi çalışana verilmez. Şimdi aslında bu bir performans değerlendirme görüşmesidir. Çünkü gene yapılan en büyük hata herkese eşit oranda bir maaş düzenlemesinin ya da maaş artışının yapılmasıdır. Aslında yıllık yapılan özellikle maaş artışları ki artık 6 ayda bir yapılmaya da başlandı. Malum enflasyon nedeniyle performans göstergesinin bir sonucudur. Dolayısıyla bu fırsatı lütfen değerlendirin ve bir performans değerlendirme görüşmesinin bir parçası haline getirin maaş konusundaki yeni maaşın bilgilendirilmesi noktasını. Şimdi burada da performans değerlendirme görüşmelerine <laughs> dikkatinizi çekmek istiyorum. Büyük bir fırsat hem çalışan için hem yönetici için. Fakat doğru yapılırsa gerçekten büyük bir fırsat. Gene karşılaştığım işletmelerin birçoğunda düzenli ve doğru bir performans görüşmesinin yapılmadığına da tanıklık ediyorum, şahit oluyorum. Her şeyden önce performans görüşmeleri 3 ayda bir minimum yapılmak durumunda. Tabii ki bu performans görüşmelerine hazırlıklı gidebilmek için ve bu görüşmelerin sağlıklı olabilmesi için öncelikle hedeflerin net olarak belirli olması gene önemli bir konu ki bu görüşmelerin subjektif bir ortamda gerçekleşmemesi için. Önceden, şimdi 2023'ün ilk çeyreğindeyiz. 2022'yi kapatıyoruz.
Dolayısıyla 2022 hedeflerinde çalışanınız nerede ve 2023 içinde ilk çeyrekte ondan beklentiler ne? Bu net olmalı. Şimdi performans görüşmesinde iki tane önemli kısım var. Bir tanesi geçmiş performansın değerlendirilmesi. İkincisi ise gelecek 90 gün performansı ile ilgili aslında el sıkışma. Şimdi burada performansı değerlendirirken geçmişteki performansı net hedeflerimiz varsa tabii ki bu çok daha sübjektif, çok daha sağlıklı bir şekilde oluyor. Burada yapmanız gereken çalışanın aslında kendini ifade etmesine uygun bir ortam hazırlıyor olmanız. Burada ilk kısımda 2022 hedeflerindeki durumu ne? Kendisini nasıl değerlendiriyor? 2022 yılında başardığı konular neler? Nerelerde zorlandı? Ayağına neler takıldı? İlk kısımda bunları konuşuyoruz. İkinci kısımda ise önümüzdeki 90 gün içerisinde ona verilmiş olan hedefler konusunda net mi? Bu hedefleri gerçekleştirmek için ne gibi aksiyonlar alacak? Gene bu hedefleri gerçekleştirmesi için geliştirmesi gereken yetkinlikler neler? İhtiyacı olan kaynaklar var mı? Yönetici olarak sizden neler bekliyor ve sizin ona yardımcı olabileceğiniz alanlar neler? Ve aslında yöneticiyle biraz da çalışanın bir noktada yüzleştiği bir nokta. Yöneticinin gerçekten çok olumlu bir bakış açısıyla ve yardım etme duygusuyla o çalışanın o hedefleri gerçekleştirebilmesi için hangi konularda kendisinden destek istediğini ve verebileceğini net olarak açıklaması gerekiyor. Eğer bu kapsamda bir performans görüşmesi gerçekleştiriyorsanız, bunun sonucunda da 2022 performansını da net değerlendirdiğinizde o kişiye maaş konusundaki bilgisini de verip kendisinin bu konuda da ne düşündüğü bilgisini de geri alabilirsiniz. Geri bildirim olarak alabilirsiniz. Burada işletme sahiplerinin ve yöneticilerin korktuğu bir şey, eyvah maaşı böyle yüzle söylemeyelim ya itiraz gelirse. Şimdi eğer bir olumsuz duygu karşı tarafta varsa bu bir fırsat aslında. Bunu Duyma ve gözlemleme fırsatı. Bu demek değildir ki karşı tarafın istediği ya da beklentisi doğrultusunda bir aksiyon alacaksınız anlamına da gelmiyor. Ancak durumu açıklama fırsatı size veriyor. Hani belki aldığınız geri bildirimle bir aksiyon alma kararı da verebilirsiniz. Aksiyon almama kararı da verebilirsiniz. Ancak açıklık ve şeffaflık ve karşılıklı hemfikir olma ortamı bundan sonraki dönemde çalışanın performansı için oldukça önemli. Dolayısıyla maaş artışları, maaş artışlarında performansın kesinlikle göz önüne alınması ve bunun çalışanla birebir bir ortamda gerçekleştirilmesi oldukça kritik. Eğer insan kaynakları departmanınız varsa performans görüşmesine insan kaynaklarından sorumlu olan bir ekip üyesini de dahil edebilirsiniz. Ya da birebir yapmayı da tercih edebilirsiniz. Çok kritik bir konu. Bunu bugün dikkatinize sunmak istiyorum. Çünkü görüştüğüm birçok işletmede şu an en önemli konunun maaş artışları ve performans görüşmeleri olduğunu biliyorum. Evet değerli işletme sahipleri, bu videoyu faydalı görüyorsanız çevrenizdeki yöneticilerle, iş insanlarıyla paylaşmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.